Böyle mi çekeyim?
Heh, şu an çekiyor zaten.
Tamam.
Normal dik tut telefonu yani.
Tamam.
Hadi. Hadi. Hadi.
Abi gölge ha şimdi alıyor tam.
Bir de dolarları unutma. Vur. Hadi.
M- Murat'a at bunu. Başım döndü lan amına koyayım.
Hadi.
Başım döndü lan. Dayan kızım be. Lan ne burun?
Hadi sen tamam. Allah Allah. Kesmiyor mu? Abi beş dakika dolmuş da. Öbür tarafa döneceğiz.
Dön. Lan geliyor benim yanıma hep lan bu orospu.
Sana sığınıyor dayı. Bak eğer şimdi hiç hareket etmiyor dayı.
Evet.
Ve yine ortadaki düğmeye basabilirsin. Altta, altta ortada.
Tam tam o ortada. Büyük olana.
O yuvarlığa basacaksın. Şimdi kapanıyor. Kapatabilirsin.
Büyük olan değil mi?
Aynen öyle kapatabilirsin. Sağ ol.
Tamam.